Selamlar. Kaldığımız yerden eşeğimizle birlikte, biliyorsunuz ki geçen bölümde eşek evcilleştirdik. Burada. Ee, bununla beraber devam ediyoruz abi. Şimdi e, aşağıda bizim eşyalar vardı. Onları bir hemen almak istiyorum. E, hepsini alamadık. Dur bana şey sandığı aldık mı? Okey. Sandığı aldıysak şöyle bir çıkalım. Neredesin eşek? Şuna bir san Allah belanı, sağ tıklayacaktım. La bir dur. Oğlum buna atılmıyor muydu buna sandık ya? What? Sağ tıklayınca bu, ben bunu şeye atılıyor diye biliyorum. Katıra mı atılıyordu acaba? Allah Allah. Abi yok, bildiğin eşyaya atılıyordu ya sandık. Şöyle falan. Yok abi, bildiğin atılmıyor sandık. Oğlum atılıyor ya. Nasıl atılmaz? What the hell? O zaman eşek. Kusura bakma dostum. Aga be, üzdük. Vallahi biraz üzdü ama yapacak bir şey yok. Neyse artık aşağıdakiler de kalsın zaten. Şey falan vardı. Çok da önemli bir şey yoktu. Hmm, üstüm dolu. Zümrüt var, atamam. İsim etiketi yani lazım olabilir. O yüzden atamıyorum. Kırık taşı at. Dur bir dakika, aşağı in tekrar. Şu elması, şu elmas şeyi alayım en azından ya. Onda gözüm kaldı çünkü. Tahtalar atabilirim ya. Altın değil de. Heh, elmas at zırhı. Şimdi altın şeye falan bulabiliriz. At falan bulunca at evcilleştiririz. At en azından daha hızlı gidiyor abi. Eşeğe şey takamadıktan sonra, sandık takamadıktan sonra hiçbir anlamı yok eşekle gezmenin. Zaten hızlı da gitmiyor. E yani. Buralarda at bulabiliriz bu arada. Akasya ağaçlarının olduğu yerde. Arada bazen dilim tutuluyor. <laughs> Konuşamıyorum. Neyse, onun için kusura bakmayın artık. Büyüdüm. Su içeyim ben. Burası çöl mü? Yani buna bağlı değil değil mi? Çöl burası aynen. Ve bir piramit daha mı yoksa köy mü? Köy galiba. İlk köyümüzü bulduk galiba bu seride. Köy mü lan o? Değil galiba ya. Yok yok. Ben köy dedim de değil abi. Bildiğin öyle oluşmuş. Ben ev gibi gördüm onu bildiğin. Ama çok bir... Bu ne lan böyle? Bu nasıl bir yapılanma? What? Abi biz atmat dedik. At biz bura burada bulamayız ha. Haberiniz olsun.
Ama işte köy, piramit falan bulabiliyoruz. O da çok güzel oluyor ki üstümüz dolu. Bize at lazım ya. At değil de aslında katır falan, ne bileyim. Eşya taşıyacak bir şey lazım yani. En, en güzel aslında shulker falan. Ama onun için de şimdi nereden bulayım abi? E, daha Nether'a gitmedik. Şey, shulker diyoruz. Aa bu arada bir saniye, orada lav vardı değil mi? Ee, gerçi madene iner miyiz? İneriz ya madene. Gerek yok. Oradan obsidian alalım diyecektim de. O kadar da gerek yok herhalde ya geri dönmeye. Buralar böyle falan filan. Inter Milan falan. Ay çok kötü espri. Neyse geç ya. <laughs> İzlemeyin abi videoyu, çok kötü. Bir tane boş slotum var. Başka da hiçbir şey. Allah belanı vermesin klavye gibi. Be- beni çıldırttı artık var ya ben. Bıktık ya. Oh Allah belanı. Ravine zannettim. Ravine zannettim. İnşallah böyle piramit bir şey görmemişizdir ya. Vallahi gördüysek sıçar. Creep Creeper spawner zannettim var ya. Oğlum bu seri ne kadar şanslı olduk böyle ya. Defol git lan. Bildiğin açıkta abi şey bulduk. Ne bu, zombi? Kır. Kanka işime yaramayacak yani sonuç olarak. Su adaptasyonu. Yani. Fena da değilmiş. Burada da kemik falan var. Ne o, saddle mı? Saddle var. Burada tohum falan kaldı. Gerek yok. Lan neredesin? Nereden geliyor oğlum o ses? Neyse ya aman. Na, na, na. Oğlum ben buna nasıl şimdi şey takamıyorum ya sandık. Bir dakika abi, sen şöyle bir git. Gel lan buraya. Buna nasıl sandık takılmaz abi? Kafayı yiyeceğim ya. Bir kere daha deneyeceğim bu arada. Lan bir dur.
Ben Enes Batur, sen bir yerinde dur. Su adaptasyonu aslında hiç gerek yok, biliyor musunuz? Ne işime yarayacak abi su, su adaptasyonu? Gel işime yarar da yani. Ne kadar yarayacak? Aha. Şimdi gel bakayım buraya. Abi şimdi sandık yok ki elimde. Ne yapıyorum ben? Kafayı yedim iyice. Ay ay. Şöyle yap. Şunu bir at. Şu su adaptasyonu nerede abi? Sensin değil mi? Sen değil mi? Su adaptasyonu atacağım birader ya. Gerçekten. Yıldık ya. Ee, bir tane yok, fırın yapmayayım. Fazladan sonra yer kaplayacak. Şunu at abi. Nerede? Ne yapacaktım lan ben? Sandık. Bir iki tane yapsam. Şöyle hemen bir sandık. Neredesin? Nereye gittin? Abi bildiğin sandık atamıyorum ben bunu. Nasıl atacaktım ya? Hani dedim ki diğerine vurdum falan yanlışlıkla. Acaba ondan mı atılmıyor? Yok abi, bildiğin atmıyor sandık. Şöyle shift'le koy. Shift'siz tıkladım, koydu. <laughs> Hadi oradan be. Bayağı shift'siz tıkladım, koydu abi ya. What? Abi şimdi full olanları falan, hani üst üste stacklenmeyecek olanları falan koyuyorum. Ee, deriye koy. İsim etiketi falan dursun. Madenleri atayım. Ne bileyim. Bir sürü şeyimiz. Yatağa koymayalım yatağa. Şunu koyalım. <clears throat> Yani şunları atalım. Elmas atayım. Başka. Ha! Allah belanı vermesin senin ya. Of. Yemin ediyorum kalbim küt küt, ödüm koptu. Böyle bir şey yok. Senin Allah belanı vermesin ya. Abi nereden geldi o ya? Su adaptasyonu al bu arada geri. Eşek sus eşek. Oğlum böyle bir şey olamaz ya. Ödüm, başım koptum, ben yokum ya şu an dünyada. Korkudan kaçıyorum ha bu arada. Bildiğin korktum yani abi, çok korktum. Kaç blok zıplıyorsun oğlum sen? Bir blok mu zıplıyorsun? Manyak. Bayağı zıplamıyor eşek ya. Neyse çok önemli değil de. Dur ulan bir. Dur ulan bir. Heh. Şunu ee, şunu al. Şunu al. Ne yapıyordum ben başka? Kafayı yedim ya. Gitti kafa.
Başka zümrüt falan koyuyordum en son. Şunları pişirelim diyecektim. Tamam, bunlar dursun. Tamam, okey, hadi gidelim. Aa, sen sen at gitsin ya, sen git ya. Uğraşamam şu an seninle. Yani fena da gitmiyor. Daha hızlı gitse mükemmel olur. Ki bununla şeyi, atı evcilleş şey yapabilirsem, ne o? Çiftleştirebilirsem şey, lan şunu al şuraya. Gece olacak. Hatta oldu galiba ya gece. Bir uyuyayım mı? Olacak şimdi. Ee, ne diyordum? Ha, bununla eşekle atı çiftleştirebilirsem katır oluyor ya. Direkt katır yapıp daha hem daha hızlı hem de bir şeyler taşıyarak ilerleyebiliriz. Ki daha ne kadar şey taşıyacağım, yani toplayacağım emin değilim. Bu arada yatağı şöyle alacağım. Şimdi nereye gidelim? Bu taraflara gidelim biraz. İnek falan varsa toplarız. No problema. Tavuklar falan var. Gerek yok tavuğa. Bir de at. Şu an benim için önemli olan. Bir de at bulduk mu efsane olur da. Dur bakalım. Bir de şu yeşillik tarafa gidelim abi. Belki orada buluruz. Lan hadi. Heh. Kardeşim ne kadar hızlı gidiyorsun ya. Eşek sen. Vay be. <laughs> Dalga geçiyorum bu arada. Oğlum eşeğin hıza bakın lan. üç yüz kilometre hızla giden eşek mi olur? Baya yavaş gidiyor bu arada. <laughs> Ama tatlı be. Aha. Ha. Lan eşekten indim. Ha. <laughs> Şimdi aa, bunları neyle evcilleştireceğiz? Benim şeyim yok ki. Altın elmam var. Altın elmayla olur ya, olur mu ki? Olur herhalde lan. Şimdi sen sen hiçbir bir şey olmadı. Boş boşuna altın elmalar gitti. Ananı. Avradını. Oğlum ne yapacağız? Bunlar neyle evcilleşiyordu? Havuçla falan mı? Aga be. Ulan defol lan.
Vay be, üzüldüm lan şu an. Şu biraz dayı biraz hızlı gibi. Mesela şuna vursam ne kadar hızlı koşuyor? Çok yavaş. Öl. Ama canı fazlaymış. Sana vursam sen de yavaşsın, öl. Şu biraz hızlı. Bak şimdi elimle vuracağım. Aa bak bu hızlı. Bu hızlı, bu fena değil. Dur. Sen bir dur. Ben şunlara bakayım. O kadar hızlı olan sanmıyorum olacağını. Yani yavaş abi. Sana bir elimle vurayım. Bu da fena değil gibi ama onun onun kadar hızlı değil abi. Bir de şunları deneyeyim. O orada beklesin. Bir de eşeğin üstündekileri alalım. Mecbur alacağız çünkü. Lan oraya değil, Allah seni kahretmesin. Neyse şunu, şunları bir şey yapalım. Hızlarını ölçelim. Bakayım. Yavaşsın. Şey gibi oldum. Hitler gibi oldum nasıl satayım. Aa bu biraz hızlı gibiydi de neyse yaktık artık, o ölür. Selam sen. Yok ya. Bence en hızlısı o siyah beyaz at. Efsane koşacak gibime geliyor. Dur bakayım. Şurada da atlar var. Siz inekler zaten gideceğiniz yani. Kurtuluşunuz yok bro. Maalesef ki. Allah'ın onları deriler falan ihtiyacım var. Şimdi şu, ben şunu bir evcilleştireyim de önce. Artık onunla devam edelim. Ondan daha da hızlısını bulursak o zaman evcilleştiririz. Yani eşeğin üstündekileri aldık değil mi? Bakayım aldık. Bir de eğeri alacağız. Şu eli de boşaltacağız. İn bakalım. Sen. Bak bu bayağı hızlı abi ya. Bak şimdi bir evcilleşsin var ya, bu uçacak uçacak. Baksana dönüşleri falan filan. Bence hızlı bu bayağı. Demin vurunca da bayağı şey oldu. Bak şimdi. Tak abi şunu. Ver elmas zırhı da bakayım. Yürü bakayım. Abi bayağı hızlı. Baksana eşek gibi mi gidiyor? Of. Uçuyor bile, atlıyor bile bayağı. Selam gençler. En hızlınız hangisi? Sen. Yani. Sen. E işte. Bir de sana bakayım. Sen yemek yemekten yürümüyorsun bile. Oğlum sana vuruyorum, kaçsana. Yok. Sen. Bu da yemek. Aa bu da hızlı. Bak şu da hızlı. Bir dakika sen bir dur. Ben şunu bir bakayım. Bir de suyun içindeki var. Ona bakmadık sadece.
Ee, eğer eğer başka yok değil mi üstünde? Bir gel bakayım, senden ben bir eğer alayım. Tamam, gitme suyun içine. Ne var suyun içinde manyak herif ya. Lan bir sal. Selam kanki. Bakayım. Yani çok da farkları yokmuş ya. Bu daha az zıplıyor. Bizimki daha iyi, evet. Tamam, saldım bunları. Gel buraya. Ne oldu lan? Niye canım gitti benim? Sen mi vurdun lan bana? Ha? Sen? Sen mi vurdun yoksa? Bunları bu arada deri için katlediyorum abi bildiğin. Başka hiçbir şeyi yok. Açıklaması yok yani. Benim at bayağı hızlı ya. Okey. Bak şimdi şuradan. Oğlum bayağı atlıyor ha. Bayağı hızlı yani. Yavaş değil bu, bayağı iyi. Tamam, artık bunu takılırız ya. Birazcık da çöllere mi atsak kendimizi? Aha derken piramit buldum. Hadi bakayım. Buradan da bir şeyler buluruz illa der. Ha, biz buraya girdiğimiz yer. Abi ben buradan çıkıp bu tarafa gitmedim mi böyle? Nasıl oradan dönüp dolaşıp oraya gitmiş olabilirim ki? What? Hiçbir fikrim yok. Gel gel. Lan hadi zıpla şuraya. Heh. İşte en sevdiğim yönü böyle yerlere çok hızlı biçimde çıkabiliyorsunuz. Yoksa kendim olsam şu an çıkamamıştım. Daha yarı yoldaydım. Biliyorsunuz zaten bu muhabbeti. Of abi çok iyi. Dur yavaş in. Yavaş in aman diyeyim. Senin canının gitmesini istemiyorum. Heh. Aa birazcık gitti. Neyse yarım kaldı. Çok çok sıkıntı değil. Çok sıkıntı değil. Zaten bırakınca kendi kendine o yemek falan yiyor. Bak buralar hep bak spawner var. Abi dışarıda çölün ortasında ray var ya. Minecraft çok değişik bir oyun ya. Ciddiyim bu konuda. Şimdi yani dönüp dolaşıp hep aynı yerlere falan çıkmaktan sıkıldım ama buralara yeni yeni açılıyor gibi. O yüzden de artık çok da şeylere çıkar mısın tatlım?
Yani şuradan şöyle zıplasam suya giderim ve bir şey olmaz. Ama at da gidemiyor. Hadi oğlum, hadi oğlum. Ah işte bu. At hızlı ki o yönden kurtarıyoruz yani. <clears throat> İyi abi. Bir şey bulamadık pek. Tekrar Akasya. Akasya ormanı diyecektim ya. Aha köy. Hadi bakayım. Dur ineklere önce bir selam çakalım. Selam canım. İki tane mi vardı? Başka yok sanırım görebildiğim. Şurada var bir tane. Evet. Selamlar, selamlar, selamlar. Köylüler. Sen işsizsin. Bunların hepsi işsiz galiba ya. Aa benim geçenki seri gibi ya yer. Onu hatırladım bir, onu bir anımsadım. Benziyor bu arada. Allah. Sandıklar falan filan. Burası güzel. Burada takılalım gençler. Ben bunu nereye koyacağım ben bunu? Bir dakika. Sen çok bir önemin yok senin. Sen bir gel. Bak şimdi bak bak taktiğe bak gençler. Sen bir topla gel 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 gel. Lan Allah şunu bir kır. Her yeri kırdım abi. Her yeri kırdım ya. Muhteşem koydum değil mi? Şimdi sen şöyle bir iki şöyle şöyle yani şöyle girsen zaten yeter. İn bir bakayım. Kendi kendimi göreyim bir. Lan gitme gitme gel şuraya. Yani bir iki yok kanka bu birazcık fazla oldu. Şöyle yapsam okey. Şöyle yapsam okey. Şimdi sen bir gel. Ah heh, tamam girdi. Kanka beni dışarı at ya. Oğlum beni dışarı at. Tamam neyse böyle kırdım. Ve şuraya da yatağımı koyup uyudum abi. O zaman görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın ve bir dahaki bölümde görüşürüz.